Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte noterden ihtarname geldi, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Noter kanalı ile tarafınıza gönderilmiş bulunan bir ihtarnameye karşı süresi içerisinde itiraz etme hakkınız vardır ve bunu kullanabilirsiniz. İtirazı ise iddiaların gerçek dışı olduğuna dair beyanlarınızı içeren bir cevabı ihtarname yine noter kanalına göndermek suretiyle e, vermenizi tavsiye etmekteyiz. Yani burada aslında e, ihtarname geldiyse ve bunun gerçek olmadığını düşünüyorsanız itiraz edebilirsiniz. E, bu itirazı yine noter kanalı ile yapacaksınız. E, itiraz için siz kendiniz de bir ihtarname e, cevabı yollayacaksınız ve bu şekilde işleminizi kolaylıkla halledebilirsiniz. E, ama dediğimiz gibi bu itiraz sürecini mutlaka kaçırmamış olun, yoksa e, itirazınız kabul ya da geçerli olmayabilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.